Nevşehirli Abdullah Çatlı'nın ölümüyle sonuçlanan Susurluk kazasında halen çözülememiş sırlar gizli. Bu olayda Abdullah Çatlı ile birlikte hayatını kaybeden araç sürücüsü Hasan Gökçe'nin bir dönem avukatlığını yürüten ve bu davaya da bakan altmış iki yaşındaki avukat İsmail Kavşut, Bursa'daki kendi ikametgahında ölü bulundu. Polis ekipleri ölümün şüpheli olabileceği üzerinde durarak otopsiye gönderdi.